Merhaba, Sentiment Algo Podcast'e hoş geldiniz. Bugün günlerden on iki Şubat Perşembe. Zayıf bir açılışın ardından gün içerisinde gelen tepki alımlarıyla toparlanma çabası gördük ve günü yatay bir kapanışla tamamladık. Son dönemde hisse bazlı oynaklıkların belirgin şekilde arttığı, hareketlerin daha seçici ve dalgalı ilerlediği bir yapı izliyoruz. Sektörel tarafta iletişim ve madencilik pozitif ayrışarak günün öne çıkan alanları oldu. Buna karşın endeks genelinde güçlü ve net bir yön oluşmuş değil. Piyasa kısa vadede bant içerisinde dalgalı bir seyir izlemeye devam ediyor. Sentimentin altı altmış beş ile yedi kırk aralığında sıkışık bir görünüm sergilemesi de bu kararsız yapının altını çiziyor. Bu bant içerisindeki hareket yön arayışının sürdüğüne işaret ediyor. Günlük momentum tarafında mavi bölgede tutunma sürerken genel resimde pozitif görünüm korunuyor.